Evet sevgili seyirciler, eğitim ve yaşama kaldığı yerden devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde Vakıf Meslek Yüksekokulları Birliği Başkanı Sayın Bahattin Durmuş bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ve yine Vakıf Meslek Yüksekokulları Birliği Genel Sekreteri Doktor Mustafa Melek. Hocam siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ben şimdi merak ediyorum. Biz sizle yıllardır program yaparız ve hep meslek yüksek okullarının ülkede hak ettiği değeri görmediğini tartışırdık. Ve en sonunda bu işe el attığınızı görmek açıkçası beni de çok sevindirdi. Tebrik ediyorum öncelikle. Neden böyle bir Meslek Yüksek Okullar Birliği kurmaya karar verdiniz hocam?
Evet, teşekkür ederim. İşte o yakınma bunu doğurdu, hakikaten öyle.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz mesleki eğitimi bütün dünya önemsiyor. Yani gelinen noktada ülkeler bütün güçleriyle iyi eğitilmiş meslek adamı yetiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü genç nüfus azalıyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizde büyük bir şansımız var. Genç nüfusumuz fazla ama mesleki bilgi ve becerilerle donanmış insan sayımız az.
Evet.
Dolayısıyla asıl eğitimde üzerinde durulması gereken, ağırlık verilmesi gereken nokta meslek eğitimdir.
Hı hı.
Bunu da kimler yapıyor? İşte bugüne kadar liseleri vardı, şimdi yüksek okulları var.
Hı hı.
Dolayısıyla meslek yüksek okullarının daha etkin, daha büyük bir kitleyi kucaklar bir şekilde çalışma yapması gerekir. Oysa algı biraz bu konuda zayıftır bizim toplumumuzda.
Evet. Evet.
İşte bu birliği kuralım, birlikte mesleki eğitimin önemini daha çok anlatalım ve mesleki eğitimi tercih eden öğrenci sayısını artıralım.
Hı hı.
Daha iyi çocuklarımız, daha iyi puan alanlar mesleğe yönelsinler istiyoruz. Hani bazı spesifik eğitimler hariç, yani mühendislik, tıp, dişçilik gibi orada söylenecek bir şey yok ama onun dışında bir mesleği olsun. Efendime söyleyeyim, ondan sonra istiyorsa yine akademik kariyer yapmak istiyorsa yapsın ama mesleki bilgi ve becerilerle donanmış insan sayımızı artırmak, ülkemizin geleceğine yatırım yapmak için bu birliği kurduk. Birlik hem bu kurumları hem mesleki eğitimin önemini daha çok daha çok anlatsın. İşte bu nedenle buradayız. Teşekkür ediyoruz size bu fırsatı verdiğiniz için.
Peki biz de teşekkür ediyoruz katıldığınız için, kırmayıp da bizi. Hocam kimlerden oluşuyor bu birlik üyeleri? Kimleri aldınız?
Evet, biz bir üniversitenin bünyesinde olmayan vakıflar tarafından kurulmuş, yalnızca mesleki eğitim yapan okulları aldık.
Kimlerle kurdunuz? Hı hı.
Bunlar kimler mi? Adı güzel.
Şeyle söylüyorum,
Kurum adı.
baş harfine göre söylüyorum.
Evet.
Adı güzel.
Alfabetik sırayla.
Bu sene ilk defa öğrenci alıyor.
Evet.
Avrupa Meslek Yüksekokulu, Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu, Kavram Meslek Yüksekokulu, Kapadokya Meslek Yüksekokulu, Şişli Meslek Yüksekokulu, Plato Meslek Yüksekokulu.
Plato.
Mustafa Bey'in temsil ettiği okul. Dolayısıyla bu okullar bir araya geldik.
Hı hı.
Çok da ciddi çalışıyoruz. Programlar yapıyoruz. Yalnızca öğrenciyi mesleğe yönlendirmek ve anne babaları toplumu bilgilendirmekle kalmayıp daha iyi eğitimi, daha kaliteli, daha etkin bir eğitimi nasıl yapabiliriz? Hangi araç gereçleri kullanırız? Daha iyi öğrenci, daha iyi eleman diyelim daha doğrusu nasıl yetiştirebiliriz? Bu konuda da biz kafa yoruyoruz ve fikirler üretiyoruz. Uygulamaya koyacağız inşallah.
Peki diğer yüksek öğretim programlarından farkı ne olacak? Meslek Yüksek Okulları Birliği'nin?
Meslek yüksekokulları olaya biraz daha farklı yaklaşıyor tabii ki. Yükseköğretim programlarını iki alanda değerlendirebiliriz başlıca. Bunlardan bir tanesi oldukça akademik olan alanlar, diğerleri mesleki alanlar.
Hı hı.
Biz meslek yüksekokulları, ön lisans programları uygulayan meslek yüksekokulları ve üniversiteler bünyesindeki başka yüksekokul programları daha çok meslek odaklı ve dolayısıyla istihdam odaklıdır. Yani mezununun iş bulmasını, istihdam edilebilirliğini artırmaya yönelik programlar uygular.
Yani aslında bir yerde hani işsizliği çözüm de diyebilir miyiz?
Tabii ki endüstrinin ihtiyaçlarını karşılayarak işsizliğe, kendi adına da işsizliğe çözüm bulmak.
Hı hı.
Tabii burada yaklaşımınız farklı olmak durumunda ve yükseköğretim programını bir meslek odaklı program olarak düzenlemeye başladığınızda dikkat etmeniz gereken farklı boyutlar var. Bir tanesi eğitici personel, akademik personel.
Evet.
Siz akademik personel doktorası olan ya da başka vasıfları olan kişilerden seçmiyorsunuz. Sektör deneyimi olan ama aynı zamanda akademik deneyimi de olabilir. Bunlardan seçmek durumundasınız. Çünkü sektörde neler olup bittiğini bu personel bilebilir, bunlar öğretebilir. İkincisi, program geliştirmede biz sektörün ihtiyaçlarına daha duyarlıyız. Sektöre soruyoruz, yani ne tür eleman istiyorsunuz diye anketler vasıtasıyla soruyoruz, yaptığımız toplantılar vasıtasıyla soruyoruz.
Bu çalışmaları Bahattin Hocam'ın çok iyi yaptığını biliyorum. Geçen yıl çorap tasarım bölümü açtı. Böyle bir talep oldu diye.
Evet. Evet, tabii tabii.
Nasıl gidiyor hocam o bölüm?
Tamamen sektörün, öyle ki biz mesela program başkanlığımızı Gönderiyoruz.
Evet. Evet.
Sektörü yönetenlerle, iş adamlarıyla oturuyorlar. Programı birlikte yapıyorlar.
Hı hı.
Hem YÖK'ün koyduğu esasları dikkate alarak hem de piyasa ne istiyor.
Hı hı.
Ve kesinlikle bundan böyle bütün programlardaki öğrencileri bu okulların ve biz çok önemsiyorduk zaten söylediğiniz gibi eskiden beri, uygulamanın içinde yetişecekler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani piyasada ne oluyor, bitiyor, ne şekilde uygulanıyor. Yani bizden mezun olan, bu birliğin herhangi bir okulundan giden öğrenciye o işletme artık yeni bir yatırım yapmayacak. İşe başladığı gün üretiyor olacak.
Hı hı.
Bunu esas almaktayız. Mesela o çorap dediğiniz ilk defa bu sene mezun verdi.
Evet.
Bütün sanayiciler, iş adamları heyecanla oradaydılar.
Evet. Evet.
Diplomalarını verdiler. O çocukları ödüllendirdiler. Ama ayrı ayrı da kulisler yaptılar. Bendesiniz diyor. Her bir iş adamı diyor ki bana gelin.
Harika değil mi?
Yani verdiğimiz mezunların tamamını birisi istiyor. Böylece şimdi çok hoş da bir karar aldı şey. Sanırım yok bir gazetede haber olmuş, para getirdiler, detayını okuyamadım.
Hı hı.
Buna böyle iş garantisi diyen ama doğruyu söylemeyen okullara ceza verilecek diye. Şimdi işte onu önce anlaşmayı yapıp ondan sonra o programı istiyoruz YÖK'ten. Bu sene de böyle yaptık mesela. Dolayısıyla biz sektörle anlaşmamızı yapacağız. %100 iş garantisinin imzasını atmışsa sektör açıklayacağız, yoksa açıklamayacağız.
Hı hı.
Zaten prensip olarak da bu okullar böyle çalışıyorlar. Yani birliğin zaten bir amacı da bu etik değerlerden vazgeçmeden birlikte hareketti. Hakikaten arkadaşlarla da fevkalade iyi anlaşıyoruz. Zaten hemen birçoğu çok eskiden beri de tanıdığımız dostlardı.
Peki hocam toplam kaç tane meslek yüksekokulu var Türkiye'de?
Bir üniversiteye bağlı olmaksızın vakıflar tarafından kurulmuş 8 tane meslek yüksekokulu var.
Evet. Evet. Siz de zaten hepsini almışsınız yönetime.
Evet, bunlar bizimle birlikte çalışacaklar.
Peki ilerideki çalışmalarda şey olacak mı? Yani hani üniversiteye bağlı meslek yüksekokulları da bu birliğe bağlayabilecek misiniz?
Muhakkak olabilir, böyle bir çalışmaya isterlerse katılabilirler. Bizim asıl amacımız mesleki eğitimin itibarını artırmak ülke düzeyinde.
Hı hı.
Bu sadece yüksek öğretim düzeyinde değil, orta öğretim düzeyinde de meslek eğitiminin itibarını artırmamız lazım. Daha iyi öğrencilerin meslek eğitimini seçmeleri gerekiyor. Bu anlamda da daha farklı işbirliklerimiz medyayla olmak durumunda.
Hı hı.
Siz de meslek eğitiminin önemini vurgulamanız lazım. Bu devlet üniversitelerinin meslek yüksek okulları olabilir, vakıf üniversitelerinin meslek yüksek okulları ya da bizim gibi bir üniversiteye bağlı olmayan meslek yüksek okulları olabilir.
Evet.
İstihdama odaklı, mesleğe odaklı eğitim veren okulların programlarını tanıtarak mesleki eğitimin önemini artırmak faydalı olacaktır.
Yani özellikle şimdi bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde Bu algıyı değiştirmemiz lazım. Sanki herkes 4 yıllık üniversiteyi bitirmek mecburiyetindeymiş iş bulabilmek için. Oysa bugün ülkemizde 700 binden fazla 4 yıl ve üzerinde eğitim almış işsizimiz var.
Ben açıkçası doğru, düzgün anlaşıldığını düşünmüyorum.
Yani bu algı, evet,
Yani 2 yıllık meslek yüksek okullarını mesela az önce Celil Hoca ile de konuştuk. Mesela ikinci öğretimlerde doğru algılanmıyor. Diploma farkı yok. Hani tercih edilmiyor neden? Ya da meslek yüksek okulu neden? Hani bunu ben de anlayamıyorum. Doğru anlatılmıyor belki de aslında.
mutlaka, mutlaka bu algıyı değiştirmemiz lazım.
Evet.
Yani bunu anne babalar nezdinde, toplum nezdinde değiştirmemiz lazım. Hani Koç topluluğunun bir sloganı vardı. Çok güzel bir kampanya yürüttüler. Meslek lisesi memleket meselesi.
Meselesi, evet.
Onu şöyle değiştirmemiz gerekiyor. Mesleki eğitim memleket meselesi haline getirmemiz lazım.
Evet.
Yani sadece liseyle bitmiyor. Lise ve yükseğini de, çocuk yükseği de okumak istiyor.
Hı hı.
Haklı olarak. Ve dolayısıyla meslek lisesi memleket meselesidir ve bu algıyı değiştirmemiz lazım. Yani gelişmekte olan bir ülkenin bireyleri önce bir mesleği olmalı. Para kazanmalı. 2 yıl önce yaşama başlamalı. Bizim mesela reklamlar öyle başlattık.
Hı hı.
2 4'ten büyüktür diyoruz. Nasıl dediler? Orada açıklıyoruz, diyoruz ki 2 yıl önce mezun ol, 2 yıl önce yaşama başla, para kazanmaya başla.
Güzel bir bakış açısı.
Ha tabii daha sonra 4 yıl tamamlayabilirsin.
<laughs> Evet.
14 yıl istersen okuyabilirsin.
Oradan 4 yıllığa da devam edebilir tabii öğrenci isterse tabii ki.
Tabii önünü kesen bir şey yok. Yani mesleki eğitim aldı diye sen artık okuyamazsın gibi bir kural yok. Ama mesleki eğitim aldığı zaman, mesleki beceriler olduğu zaman hemen para kazanabiliyor.
Hı hı.
Mesela biz Bilişimcilerin Derneği ile toplantı yaptık. Biz önce kavram olarak başladık. Onlar da gönüllü katıldılar. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Bizim böyle bir think tank kuruluşumuz var. Benim de kurucular arasında yer aldığım Yeni Arayışlar diye. Orada ona bizim okul ev sahipliği yapıyordu. Bir baktım ki şöyle yakınıyor o Bilişimcilerin Derneği'nin başkanı. Bizim 100 bin yetişmiş elemana ihtiyacımız var diyor. Ya Türkiye'de mezun olmuyor mu peki bu kadar öğrenci diye sordum. Oluyor ama benim istediğim eleman değil. Öyleyse nasıl yaparız? Ya bizim okulumuzda bu program var deyince hadi işbirliği yapalım. Oradan başladık. Şimdi onlar birliğe de gelip briefing verecekler. İşbirliği yapacağız. Onların istediği gibi. Ve onların piyasasında, onların işletmelerinde bu çocuklar yetiştiği zaman %100 işi işte o zaman garanti olacak.
Evet. Yani siz buradan gönül rahatlığıyla buradan mezun olanlar %100 iş garantisi var diyebiliyor musunuz?
İstediği parayı da kazanabilecek. Garantisi demesek de işleri var. Piyasa bunları aramakta.
Bir meslekleri var.
Evet, evet.
Meslekleri var.
Bir
Evet, doğru.
Mesleği var, mesleği var, işi var.
meslekleri var.
Peki meslek lisesinde okuyan öğrenciler için daha mı avantajlı meslek yüksekokulları?
Tabii ki sınavsız yerleştiriliyor bu programlara kendi
Hı hı.
Evet.
alanlarında.
Bir puana bağlı olmadan ve onlar öncelikle tercih ediliyor. Daha kolay girebiliyorlar. Zaten öğrencilerimizin, öğrenci kaynağımızın çoğu meslek liselerinden gelip bunun yüksek öğretimini de yapmak isteyenler.
Bazı eğitimler var ki ama bazı meslekler var ki 4 yıllık eğitim gerektirir.
Evet.
Mesela hemşirelik diyorlar ki 4 yıl.
Evet.
O zaman biz diyoruz ki bize de onu da yapabilecek yetkiler verin diyoruz. Birlik olarak bir de böyle bir
Böyle bir
Ama siz de çok şey istiyorsunuz.
çalışmamız olacak. Evet.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum
Yani
memleket için.
katıldığınız için programıma. Çok değerli bilgilerdi gerçekten. Ağzınıza sağlık.
teşekkür ediyoruz ülkemiz için.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Siz de iyi bir destek verdiniz.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili seyirciler, bugünlük de noktalıyoruz. Yapım ortağım sevgili Ece Karaboncuk'la birlikte hazırlayıp ekranlarınıza getirdik. Yarın aynı saatte yeni konu ve konuklarla karşınızda oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.